Ağaç devrildi. Çok fırtına falan da yoktu. Nasıl oldu anlamadım. Bak köküne bakın. Tam nereden kırılmış. Gençler. Yolların kötülüğü şimdiden başladı böyle. Kapısına geldik. Burası baya baya dolu. Arkamda görmüş olduğunuz arkadaşımla otostopta aldık. Ben o videoyu sil, o videoyu sil diye adama tartıştık. Bagajda silahlar, silahlar falan var. Ben bayağı bir korktum. Savaşmış kırk dört gün boyunca diyor ki savaştım diyor, biz gönüllü savaşçıyız diyor. Dedi ki bana on dolar. Normalde yedi buçuk dolardı. on dolar aldı benden. Herkese günaydın. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yerde kamp yaptım. Dün gece yine inanılmaz bir şey oldu. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz koca ağaç devrildi. Gece saat üç buçukta çok çok böyle değişik, çok acı, aşırı sesler geldi böyle. Ağaç devrildi. Çok fırtına falan da yoktu. Nasıl oldu anlamadım. Bak köküne bakın. Ta nereden kırılmış. Şuna bakın. Ta alttan devrilmiş. Şu burayı kaldırmış. Kökü bayağı kaldırmış. İnanılmaz kötü bir şeydi. Yani şu ağaç şuraya devrilse çadır gittiydi yani. <laughs> Üstüme devrilecek. Ki veya bu ağaç devrilse. Bu ağaç daha çok daha büyük herhalde ama. Bilmiyorum yani, çok kötüydü ya. Ya şurada bir sürü ağaç var. Bunlar devrilmemiş. Bu, bu devrildi. Bu nasıl devrildi anlamadım. Şu kocaman beton kaldırım taşları kırıldı. Bak mesela şuna bakın. Şuna bakın. Beton bildiğiniz ya. Vay anasını. Nasıl oldu bu? Bak ta şuraya kadar gidiyor böyle. Şimdi otobüse bindim. Şehrin çıkışına doğru gitmeye çalışacağım. Şehrin çıkışına doğru gitmeye çalışacağım. Oradan otostopla tekrardan Ermenistan'a doğru yolculuk başlayacak. Otobüs kartını ne yaptım? Direkt temassız kartla Visa ve Mastercard çalışıyor. Okuttum. Umarım çalışmıştır, almıştır parayı. Çünkü görevliler var, kontrol ediyorlar. Ama normalde direkt girebilirsiniz. Ama daha sonra görevliye denk gelme şansınız var. Ben çantayla falan hiç kaçamam, uğraşamam. O yüzden direkt gideceğim. Burası görmüş olduğunuz Özgürlük Meydanı. Bizim şerefsiz Sebastian, Nikolas pardon. Nikolas şuradaydı. Burberry'nin, adam Burberry'nin mağazasının önünde, şehrin merkezinin göbeğinde benden gözlük çaldı şerefsiz. Öyle bir şerefsiz. How much one? One. Ne kadar? Samsa. Bir otuz. Okey. One. bir otuzmuş yazıyormuş burada, ben görmemişim. Adam kameraya süzdü. Gençler. Adam bana böyle kocaman ekmek verdi. İçi de boş, sade bildiğiniz ekmek ama farklı bir tarz yapılmış. bir otuz. Fiyatı çok uygun. <laughs> Hani aldım yiyorum. Ama bu kadar büyük olacağını sanmıyordum. Ve adamdaki tek ürün bu. Yani tam ekmekçi. Aldım böyle ekmeği. Poşet falan vermedi. Bende de yok. Elimde yiyerek gidiyorum. Herkes bana bakıyor. Bu ayı ne yapıyor diye.
beş dakika olmadan hemen birisi durdu. David abi sağ olsun. Beni şimdi petrolü önden aldı. Tekrardan gideceğiz altı kilometre. Sonra bir de sağa döneceğiz. O Ermenistan yolunun içine doğru döneceğiz. on kilometre oradan götürecek sağ olsun. Oradan da bir Ermeni arabası bulursam çok iyi olur. Ya bulurum da işte umarım ırkçılık yaşamam. Yani hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada ekmeği bitiremedim. Ekmek çok büyüktü. Yaklaşık beş dakika durdum. Sonra hemen birileri daha durdu. İki genç, iki abi durdu. Birisi Türkçe biliyor, birisi İngilizce biliyor. Konuştuk falan. Abimiz şey, Ankara çalışıyor değil mi abi sen? Ankara çalışıyordun.
Evet, Ankara.
Ankara çalışıyormuş. Biraz Türkçe biliyor, bir de konuştuk bayağı. Şimdi böyle Gürcistan'ın bir şehri var. Marn Marnabuli mi ne oraya işte. Oraya doğru gidiyoruz. Oradan tekrar ineceğim. Sonra tekrardan otostopa başlayacağım. Şu an hızlı gidiyor. Otobüse bindim hızlıca. Bir araba, iki arabaya bindim hızlıca. Şu an iyi. Ama biraz parça parça gidiyoruz. Umarım günün sonunda varabilirim. Ulan be, daha demin dayılarla konuştuk. <laughs> Çok komikti. Çekememişim. Lanet olsun çekememişim. İlk başta diyorlar ki oğlum sen gitme, sen Türksün, nereye gidiyorsun falan diyorlar. Azerbaycan dayılar bu arada. Hepsi çok iyi Türkçe biliyor. E, Türkçe ama Türkçe sen de. Ulan be, çekemedim biliyor da. Dediler ki şuradan şuradan git dediler işte. Dedi. <laughs> Türkiye oraya koymazlar. Oğlum ne yapıyorsun sen dayı? Çok komikti ama ya. Sonra dedim ki kamera çıkarayım çekebilir miyim dedim. Oo, ilk başta çek dedi, sonra çekme diye kaçtılar. Çok komikti ya. Diyorlar ki yok giremezsin, yapamazsın falan. Dedim bir geleyim, olmasa gelirim dedim. Hadi bakalım girebilecek miyiz? Şimdi arabaya bindik, gidiyoruz. Abim götürüyor ama yollar aşırı kötü. Yolların kötülüğü şimdiden başladı böyle. Direkt çantamla beraber oturduğum için de şöyle oturuyorum. <laughs> Kafam şey değiyor, yukarı değiyor. Abi adın necedir? Adın necedir? Adın.
Adım. Adım.
Evet.
Sabir, Sabir.
Sabir.
Sabir, Sabir.
Ben de Ahmet.
Ahmet.
Hadi bakayım devam. Gençler biz sınır kapısına geldik. Burası baya baya dolu. Burak arkamda görmüş olduğunuz arkadaşım da otostopta aldık. Pardon, onlar onlar beni aldı. They, they pick, they pick me up. <laughs> Bir Azerbaycan abi vardı, o çok çok komikti. Onu anlatırım. Burası da aşırı şekilde sıra var burada ya. Umarım çok beklemeyiz. Bir hemen yarım saat daha bekleyeceğiz gibi duruyor. Ki burası daha Gürcistan sınır kapısı. Gençler ben çoktan sınır geçtim. Şu an Sevan Gölü'ndeyim. O size göstermiş olduğum arkadaşımla geldik buraya. Otostopa geldik. Yoruldum.
Arkadaşlar bu kısmı ben seslendireceğim. Öncelikle yokuş çıktığım için ve tedirgin olduğu için biraz nefes nefese kaldım ve heyecanlandım. Neyse şimdi o konuya geçelim. Ben sınırı geçtikten sonra polislere işte polis askere rüşvet verdim. Çok değil ama bir şey rüşvet verdim. Sınır inanılmaz kötüydü ve etrafı falan çekiyordum. Ama askeriye olan kısmı çekmiyordum tabii ki de. İşte otostop falan çekiyordu arkadaşımla, bekliyorduk. Sonra arkadaki bir adam vardı, esnaf vardı. O da rentekarcıydı herhalde, araba kiralıyordu. Tabii onların dükkanı falan da inanılmaz kötü, bayağı eski. Sonra işte dedi ki hop hop bak falan dedi. Rusça falan konuşuyor. Bir yabancı, İngilizce bilmiyor, Rusça konuşuyor bana. Ondan sonra dedim efendim dedim. Dedi ki çektiğin görüntüleri sil dedi. Tamam siliyorum dedim. Sen çekmedin zaten dedim. Ben tekrar çağırdı yanına.
Bu arada adam alkol falan içiyordu. Neyse gittim yanına işte dedim ne oldu falan dedim. Dedi ki o çektiğin görüntüleri sil dedi, bakacağım dedi, şöyle yapacağım böyle yapacağım dedi. Tabii ki şey diyor, devletten millete bir şeyler diyor. Yanındaki adam vardı, o da az çok İngilizce biliyordu. Daha sonra işte anlaştık falan, sildirdi bana görüntüleri. Orada güzel, çok güzel görüntüler çekmiştim. Bu olaydan sonra bir saat kadar orada bekledik. Bize kimse almayınca devam ettik, biraz daha yürüdük. Sonra bizi bir Slovakyalı çift aldı. Onlar yaklaşık bizi kırk kilometre daha götürdüler ve bir kasabaya bıraktılar. O kasabada biraz kahvaltı yaptık, yemek bir şeyler yedik ve oradan tekrar otostopa başladık. Sonra bir jip durdu. Arkadaşım konuşmaya gitti. Konuştu. Tam da bizim gitmek istediğimiz yere gidiyorlarmış. Daha sonra arabada yer olmadığı için direkt bagajı açtık çantamızı koymak için. Bagajı açtığımızda bagajda silahlar ve kan lekesi vardı. <laughs> Sonra ben dedim artık şemsiye açılmaz. O yüzden çantamı koydum. Çantalarımızı koyduk arkadaşlar ve arabaya bindik. Arabaya bindiğimizde de bir baktım ki arabada üç tane erkek orta yaşta ve kamuflajlı erkekler. Daha sonra hiç sohbet olmadı. Biraz daha ilerledikten sonra işte nerelisiniz diye falan sordular. Sohbet biraz daha genişledi. Ben Türk'üm deyince sohbet tekrardan sorguya döndü. İşte neden geldin? Niye buradasın? Sevan Gölü'ne neden gidiyorsun? Çünkü Sevan Gölü biraz Azerbaycan'a yakın bir yerde. E neden gidiyorsun? Bugün mü geldiniz? E, çantanda ne var? Gibi gibi sorular oldu. Sonra tekrar olay yumuşamaya başladı ve tekrar da sohbete döndü. Daha sonra işte birbirimizi anlamaya çalıştık. O bana dedi ki ben savaş istemiyorum. Kimse savaş istemez. Azerbaycan'a karşı bir düşmanlığım yok ama eğer bir savaş olursa ben de savaşmak durum, durumundayım. Ailemi, işte ülkemi korumak durumundayım gibi gibi şeyler söyledi. Yani tabii insan olarak bakınca haklı. Siyasi meselelere tabii çok derinlere girmeden tabii ki de biz daha önce onların yaptığı katliamları unutmuyoruz.
Bu YouTube hesabı da abinin kendi hesabı. Bu hesaptan gönüllü askerlerin eğitimini veya kendi gittiği atış talim, atış talimleri falan gösteriyor. iki bin yirmide savaştığı videolar var. Cephedeki savaştığı videolar var. Daha sonra iki bin yirmi üçte tekrar savaş oldu. Olursa ki oradan videolar var. Çocuklara bile eğitim yaptırıyorlar. Keskin nişancı atışları yaptırıyorlar. Farklı farklı silahların tanıtımını yapıyorlar ve videolar hepsi Ermenice, Rusça bile değil ki. Kendi Ermeni aklına bildiğin online eğitim veriyor abimiz. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu abiyle İngilizce bir video çekmiştik abinin telefonundan. Ve videoda Ermenilerle Türklerin aslında bir sıkıntısı olmadığını, sadece savaş zamanında mecburen belli bir düzeyde birbirlerinden uzaklaştıklarını söylüyordu. Söylüyorduk. Ama daha sonra bu videoyu ben abiden istediğimde, yaklaşık bir ay önce falan istemiştim. Abiden istedim. Ama abi bana görüldü attı. Maalesef.
No money. This good.
It's cold.
No good.
Cold, cold. Şimdi manastıra geldik. Neyse şu hikayeyi bitireyim de. Savaşmış kırk dört gün boyunca diyor ki savaştım diyor. Biz gönüllü savaşçıyız diyor. Savaş olduğuna gideriz diyor, savaşırız diyor. Ama diyor ki yapacak bir şey yok diyor. Savaş varsa savaşırız diyor adam. Öyle yani kötü bir durumdu. Birbirimizi anladık. Bana numara dedi ki benim numaramı al. Eğer kötü bir durum yaşarsan bana bu numarayı ara. Ben sana yardımcı olacağım dedi. Sağ olsun.
Yani bizim belki Türkiye Cumhuriyeti'nin, T S K'nın, Azerbaycan'ın düşmanı olabilir ama insaniyet olarak iyi bir adamdı. Ona teşekkür ediyorum. Ve manastıra geçiyoruz. Böyle bir manastır var. Çok bir özelliği yok. Normalde tüm gölü görebilirsiniz ama şu an göremiyorsunuz. Öyle. Şurası tüm göl. Ama görükmüyor şu an. Güzel bir manastır. Burası manastırın içi. Şu eski taşlar var. Burada mezar taşları olabilir şunlar. Tam bilmiyorum. İçeride küçük oda varmış sadece. And that's it. Bu kadar. Normalde manzara çok güzelmiş ama şu an manzara gözükmüyor. Bakalım bakalım. Yukarıdan belki daha güzel yer vardır. Sisler biraz daha açıldı. Biz aslında belki burada kamp yaparız diyorduk ama burası inanılmaz soğuk olacak gece. Şu an Ağustos'un kaçındayız? Pardon, Eylül üçteyiz. Eylül üçte dörtteyiz. Hava cidden soğuk. Erivan otuz iki otuz üç derece gösteriyor. Ben hiç bu kadar soğuk olacağını bilmiyordum. Ama geldik. Bakalım yukarıdan manzara nasılmış. Gençler bu arada size sınırda ne yaşadığımı anlatayım. Şimdi önceki Gürcistan'dan uzun bir bekleyişten sonra geçtik ama normal diye düşünüyorum. Çünkü bugün pazardı. Oraya geçtik, daha sonra Ermenistan sınırına gittik. Önce tabii yine önce okuduğum gibi kimse yoktu. Vize yerinde kimse yoktu. Daha sonra gittim işte onları çağırdık falan. Belgeyi doldurdum. Ben Tiflis'e sordum, araştırdım kaç yere, en az otuz yere sordum ki dram, Ermenistan dram var mı diye. Kimse yoktu dram. Daha sonra ben de almadım. Sonra geldik sınıra işte. üç bin dram diye biliyordum. Ki üç bin dram işte bu arada. Vize parası. üç bin dram yani yedi yetmiş dolara falan denk geliyor. Ondan sonra biz gittik. Ondan sonra Tiflis'te araştırdım, yoktu. Sınıra geldik işte vize doldurdum. Adama ödeme yapacaktım, dedim ki kaç dolar dedim. Dedi ki bana on dolar. Normalde yedi buçuk dolardı. on dolar aldı benden. Para üstünde şeyle verdi. Para üstünde dramla verdi. Orada parayı oraya change etmiş olduk. Tamam, parayı kalan kısmını normal seviyede verdi ama normalde yedi yetmiş iken üç bin dinarken benden beş bin dinar, dinar aldı. Pardon, beş bin dram aldı. Öyle oldu herhalde, kazıklandım. Çünkü bana verdiği damganın üstünde de üç bin dram yazıyordu. Yani direkt al-, çalmış herhalde ben. <laughs> Öyle yapacak bir şey yok. iki bin dramdan kaç lira yapıyor lan? iki bin dram e, on lira yapıyor. O da yüz lira yapıyor. Çok çalmamış. Bir şekilde geçtik. Çıkışlara işte video bayağı uzun video çekmiştim de adam sildirdi şerefsiz. Karanlık yollardan geçtik. Biz bir zor yollardan geçtik. Hadi bakalım yürümeye devam. Aslında burası iyi mi? Kavşaktan geçiyorlar. Bizi görürler bence. Buradaki en kalın kıyafetim bu. En kalın kıyafetim bu. Evet, altında bu var. Çorap yok. Şimdi Erivan'a doğru gitmeye çalışacağız. Bir saat, bir buçuk saatlik yolumuz var. Umarım gidebiliriz. Çünkü hava iyice soğumaya başladı. Saat şu an yedi buçuk. Hava yarım saate kararır. Gençler, herkese yeni bir günden günaydın diyorum. Merhaba diyorum. Koca Ağrı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama telefondan daha çok belli oluyor.
You know, long distance, you must go and
Hı. Erkekler buradan giriyormuş. Selamünaleyküm. Kaldığım yeri koğuş zaten göstereceğim orayı size. Olay çıkmış, Cezayirli birisiyle Ermeni birisi birbirlerini bıçaklamışlar. Polisler gelmiş. Gece dışarı çıktık. PlayStation'a gideceğiz.